Herkese merhaba. Bugün sizlere halkla ilişkiler alanının tanıtımını yapacağız. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. İsmim Kübra Özmansur. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. Aynı üniversitede yüksek öğrenimime devam etmekteyim. dokuz yıldır halkla ilişkiler alanında meslek dersleri öğretmenliği yapıyorum. E, dilerseniz Sevcan hocamızı da tanıyalım. Buyurun Sevcan hocam.
Teşekkürler Kübra Hocam. Adım Sevcan Aloğlu Şahin. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım mezunuyum. Ben de mesleğimde beşinci yılımı yapıyorum bu sene. İbrahim Turhan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Kübra Hocam'la birlikte Anıl Saygı, Songül Şeker, Tuğba Uysal, Hacer Arslan'la birlikte altı kişilik bir kadroyla eğitim vermekteyiz. Teşekkür ederim Kübra Hocam. Şimdi öncelikle şu konuya değinmek isterim. Bizler neden bu mesleği tercih ettik? Bu soruyu önce Kübra Hocam'a yöneltmek istiyorum. Kübra Hocam, neden bu mesleği seçtiniz? Bu mesleği seçerken sizi özellikle buna yönelten bir hissiniz, bir düşünceniz var mıydı?
Sevcan hocam, öncelikle vurguladığınız gibi evet bu mesleği seçtim. Ee, bu mesleğin niteliklerini, çalışma sahasını, bana kazandıracaklarını bilerek tercih ettim. Bu mesleği seçtim çünkü kendimi ve dünyayı anlamak istedim, tanımak istedim, hayatın içinde olmak istedim. Bazı meslekler hayatın içinde olmayı ve onunla birlikte akmayı gerektirir. Gündemi, ulusal ve uluslararası gündemi, dünya siyasetini, güç dengelerini anlamayı gerektirir. Ee, hukuk bunlardan biridir mesela. Aslında tam olarak iletişim de böyle bir konumda yer alır. İletişim okuyan bir kişinin e, açıkçası izole kalması mümkün değil. Dünyaya ilişkin, içinde yaşadığı topluma ilişkin, farklı kültürlere ilişkin, insana ilişkin farkındalığı olmak zorunda. Bu anlamda gözlemini yüksek tutmak zorunda. Bilişsel yorumlamalar, analizler, değerlendirmeler, sentezler yapmak zorunda. Dolayısıyla bunlar benim için çok güçlü verilerdi, çok güçlü niteliklerdi. Bu nedenle seçtim. Biliyorsunuz küresel bir dünyada yaşıyoruz ve değişen bir dünya düzeniyle karşı karşıyayız. Artık dünya ve çağ iletişim çağı olarak tanımlanıyor. Ben de bu iletişimin merkezinde olmak istedim açıkçası. Peki Sevcan Hocam, sizin bu anlamda fark edişleriniz ve talebiniz ne üzerine şekillendi?
Söylediklerinizin hepsine katılıyorum Kübra Hocam. Aynı şeyleri e, düşünerek, aslında aynı şeyleri düşünerek iletişimi tercih ettim. Neden iletişime dair bir öğretmenliği seçtiğimi sorarsanız bana, e, İletişim artık her şeyin temelinde, sizin bahsettiğiniz gibi. Ve ben bu en temel olan konuda her bir bireye tek tek dokunmayı tercih ettim. Ve bunu en güzel sunabileceğim, en güzel yerine getirebileceğim alan benim için öğretmenlikti. Bu sebeple öğretmenliği tercih ettim.
Ee, Sevcan Hocam, bu arada şunu da vurgulamak isterim. E, halkla ilişkiler e, multidisipliner bir içeriktir. Yani halkla ilişkiler okuyan bir öğrenci sosyoloji okur, psikoloji okur, iletişim felsefesi okur, siyaset okur. O yüzden az önce vurguladığım ve sizin de üzerine eklediğiniz e, nitelikler kazanabiliyoruz. O yüzden dünyayı değerlendirme becerisine sahip olabiliyoruz. O yüzden gerçekliği sorgulama, e, analiz edebilme yeteneğine sahip olabiliyoruz. E, bu anlamda değişen dünyaya uyum sağlama kabiliyeti yüksek bir meslektir. Bunu da ifade etmek istedim. Dilerseniz yüksek ihtimalle öğrencilerimiz lise düzeyinde hangi dersleri okutacağımızı merak ediyorlar. Biraz bundan bahsedelim. dokuzuncu sınıf düzeyinde ne tür dersler görüyorlar Sevcan Hocam?
Ee, Kübra Hocam, dokuzuncu sınıf düzeyindeki dersleri söylemeden önce şunu belirtmek isterim öğrencilerimize. Ee, biz bu dört yıllık meslek lisesi süresi boyunca dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfta halkla ilişkiler derslerini kademe kademe arttırarak devam etmekteyiz. Kademe kademe arttırarak derken neyi ifade ediyorum? İçerikleri üst sınıflara doğru gidildikçe daha spesifik bir hal alıyor. Bahsedeyim dokuzuncu ve onuncu sınıflardan Kübra Hocam. Mesela dokuzuncu sınıflarda mesleki gelişim atölyesi, halkla ilişkilerde yazma ve konuşma dersi, halkla ilişkiler ve iletişim dersi, ofis uygulamaları dersi. Bu derslerin dokuzuncu sınıfta en temel haliyle öğrencilerimiz görüyor. Peki onuncu sınıfa geldiklerinde nasıl oluyor? Aslında aynı içerikleri farklı dersler adı altında daha derinde görüyorlar. Bu dersler neler? Halkla ilişkiler ve organizasyon, mesleki metinler, haberleşme hukuku, diksiyon, temel iletişim ve ofis uygulamaları. Bu derslerin daha derinleşmiş hali. on bir ve on ikinci sınıfları dilerseniz siz bize açıklayın Kübra Hocam.
Tabii ki Sevcan Hocam. on birinci sınıf düzeyinde ifade ettiğiniz gibi artık dokuz ve onuncu sınıfta gördükleri derslerin daha derin içerikleriyle karşı karşıya kalıyorlar öğrencilerimiz. Bunlar kişiler arası iletişim dersi, halkla ilişkilerde reklam ve tanıtım kampanyaları dersi, halkla ilişkilerde kampanya dersi, kurum içi halkla ilişkiler dersi ve halkla ilişkiler faaliyetleri dersi.
Eee, on ikinci sınıfta ise öğrencilerimiz, eee, mesleki anlamda sayıca çok fazla, eee, ders görmüyorlar. Mesleki yabancı dil dersini görüyorlar. Bu da onlara artık stajda, sahada, iş ortamında, eee, onların çalışma kapasitesini artıracak, eee, onlara kolaylık sağlayacak nitelikte oluyor. Eee, bu arada şunu da vurgulamak isterim. Bu derslerimiz, Sevcan Hocam'ın ve benim ifade ettiğim bu dersler, e, sadece teorik yükü ağır olan dersler değil. Biz bunların pek çoğunu atölyemizde, bazılarını da bilgisayar laboratuvarında işliyoruz. Dolayısıyla bir ekibin parçası olmasını gerektirecek, e, grup faaliyetlerini içeren, e, derslerde ağırlıklı olarak işleniyor.
Kübra Hocam, yani e, bakanlık bünyesinde biz meslek liselerinde bunun dört yıllık eğitimini alıyoruz. Ardından ön lisans ve lisans düzeyinde üniversite eğitimleri de alabiliyoruz alanlar üzerinden. E, peki Kübra Hocam, iletişim fakültelerinde hangi alanlara ayrılıyor halkla ilişkiler? İletişim fakültesi altında hangi alanlarımız var bizim? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Tabii ki. Bizim en büyük arzumuz liseden mezun olan öğrencilerimizin üniversitelere yerleşmesidir. Bu da iki farklı çeşitte gerçekleşebilir. Öğrencilerimiz ya iki yıllık ön lisans programlarına yerleşebilirler ya da lisans yani dört yıllık programlara yerleşebilirler. İletişim fakülteleri bu anlamda dört yıllık programı kapsayan bir çatı niteliğinde görülebilir. Çok kıymetlidir. En büyük arzumuz öğrencilerimizin iletişim fakültelerine yerleşmeleridir. Neden? Bunu ayrıca vurgulamak istiyorum. Çünkü iletişim fakülteleri içinde radyo, televizyon, gazetecilik ve halkla ilişkiler bölümlerini barındıran bir çatı. E, işin güzel yanı, siz bu çatı altında okursanız, hangi bölümde oku-, okursanız okuyun, o mesleği icra etme ehliyetine sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla zaten iletişim fakültesi içindeysem ben, istesem de istemesem de radyo, televizyon ve gazetecilik alanlarından da dersler görmek durumunda kalacağım halkla ilişkiler alanı öğrencisi olarak. Eğer ki bu anlamda uzmanlığımı gazetecilik ya da radyo televizyon alanında yapmak istersem, seçmeli dersler içerisinde radyo, televizyon ve gazetecilik derslerine daha ağırlık veririm, onları tercih ederim ve bu ayağımı güçlü tutmaya ç- çalışırım. Şayet bir bütünleşik pazarlama iletişimi departmanında uzman olmak istersem yahut kurumsal iletişim uzmanı olmak istersem tabii ki halkla ilişkiler alanındaki, e, derslere ağırlık verip buralarda yoğunlaşma, e, sağlayabilirim.
Eee, bu çok kıymetli bizim için. İletişim Fakültesinde okumak, öğrencilerimizin buralara yerleşmesi çok kıymetli.
Katılıyorum size Kübra Hocam. Ben şimdi birazcık da öğrencilerimizin, on ikinci sınıf öğrencilerimizin çok heyecanlandığı bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu staj konusu Kübra Hocam. Ee, biraz bundan bahsedelim. Stajlarımızı belirli kurum ve kuruluşlarda gerçekleştirebiliyoruz. Bize bu kurum ve kuruluşlardan birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki dediğiniz gibi öğrencilerimizin heyecanla, hevesle bekledikleri ve yerleştikleri bir süreçtir işletmelerde beceri eğitimi. Bizim bu anlamda kurum olarak, yani İbrahim Turhan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ilişki halinde olduğumuz işletmeler var. Ve bu yıllardır sürdüre geldiğimiz bir ilişki. Örneklere geçelim. T R T bunlardan biri. T R T, Milliyet, yine İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odası, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Esenler Belediyesi, Sosyal Güvenlik Kurumu, Yıldız Teknik Üniversitesi hem bir kurum olarak hem de Yıldız Teknik Üniversitesi çatısı altında Teknopark'ta yer alan Almanya menşeili Kompu Grup ve bunla, bunun, tüm bunlarla birlikte bağımsız halkla ilişkiler ve reklam ajanslarında staj yapan öğrencilerimiz bulunmakta. Staj deneyiminin öğrencilerimize çok şey kattığını düşünüyorum. Orada belki hayatlarında ilk kez emeklerinin karşılığını alıyorlar. Ailelerine ben çalışıyorum, işe gidiyorum diyebiliyorlar. Belki bazı öğrencilerimiz ilk kez kendilerini yetişkin gibi hissetmeye başlıyor. Farklı insanlara bazen tahammül etmeyi öğreniyorlar. Bazen incin, inciniyorlar, kırılıyorlar ama güçleniyorlar. O yüzden açıkçası biz e, meslek dersleri öğretmenleri staj deneyimini çok önemsiyoruz.
Ve öğrencilerimizin de bunu çok çok önemsemesini arzu ediyoruz diyebiliriz. Yani Kübra Hocam, kısaca e, verdiğiniz örneklerden yola çıkarak şunu diyebilirim değil mi? Aslında iletişim okuyarak, e, halkla ilişkiler olarak ayrıca bir şey söylemek istemiyorum çünkü çok geniş bir alan. İletişim okuyarak sen hedeflerine göre sınırlarını kendin belirliyorsun. Çünkü pek çok e, işletme saydınız, hepsi birbirinden farklı. Çok geniş bir yelpazeye sahip aslında halkla ilişkiler, iletişim. Yani e, bu mesleği seçtiğinde kurumsal iletişim, satış pazarlama, reklam, insan kaynakları, kişiler arası iletişim, pek çok alanda kendini ifade edebileceği ortam sağlayabilir kişi kendine. Böyle söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle haklısınız Sevcan Hocam. Hatta e, seçim dönemlerinde e, insanların merakla baktığı, medya kuruluşlarının hevesle programlarına davet ettiği, medya araştırma uzmanları dahi bizim alanımızda yetişen öğrencilerden oluşuyor. E, hatta Sevcan Hocam, ekran yüzü olarak tanık olduğumuz, gördüğümüz pek çok kişi iletişim fakültelerinden mezun, hatta bazen bizim zümre öğretmenlerimizin arkadaşları olarak sohbet konularımız oluyor. Dolayısıyla evet, gerçekten halkla ilişkiler alanı kişiye çok geniş faaliyet yelpazesi sunabilen bir alan. Haklısınız.
Evet hocam, e, bunlar sadece mesela özel kurum ve kuruluşlar ya da devlet kurum ve kuruluşları ile sınırlı değil. İstedikleri alanda kendilerine yer edinip, edinebilirler. Örneğin e, kamu kurum ve kuruluşlarına birkaç tane örnek verelim. Mesela haber ajansları, Anadolu Ajans, T R T, devletin bazı büro-, bürokratik basamakları olabilir, e, basın danışmanı olarak görev alabilirler, halkla ilişkiler uzmanı olarak görev, görev alabilirler. E, devlet hastanelerinde halkla ilişkiler uzmanı olarak görev alabilirler. Tabii ki en nihayetinde dilerlerse, hedeflerinde varsa öğretmen olarak çalışma hayatına atılabilirler. Bir de özel işletme, özel kurum ve kuruluş boyutu var Kübra Hocam.
Evet, e, aslında halkla ilişkiler alanı e, özel sektörde daha fazla kendisine yer bulabilen bir alan. E, buna örnek verecek olursak tabii ki en çok e, görsel ve işitsel medya kuruluşları. Yine yeni bir meslek olarak tanımlanabilecek e, medya takip ajansları, haber ajansları, e, reklam ajansları, P R ajansları, e, danışmanlık ajansları, e, sivil toplum kuruluşları biliyorsunuz günümüzde çok yaygın, dernekler, vakıflar buralarda görev alabilirler. Üniversiteler ve eğitim kurumları gerçekten bize ihtiyaç duyan yapılar bu anlamda. Kurum ve kuruluşların, yani her türlü sektörde faaliyet gösteren kurum ve kuruluşların bütünleşik pazarlama iletişim departmanlarında görev alabilirler. Kurumsal iletişim uzmanları olarak görev alabilirler. Turizm şirketlerinde görev alabilirler. Yine dijital çağın olmazsa olmazlarından sosyal medya danışmanı olarak görev alabilirler. Ee, bu anlamda örnekleri çoğaltabiliriz.
Kübra Hocam, verdiğiniz örnekler üzerinden aslında ben çok önemli bir şeye değinmek istiyorum. Zaten on ikinci sınıfımızda da tek bir ders olarak bunu veriyoruz. Ne? Mesleki yabancı dil. Bizim alanımız için yabancı dil gerçekten çok önemli bir yer kaplıyor. Değil mi Kübra Hocam?
Kesinlikle. Sevcan Hocam, bir kere halkla ilişkiler Amerika menşeli bir meslek. Amerika'da ortaya çıkmış bir meslek. Bu mesleğin teorisyenlerinin fikirlerine ulaşmak, kuramlarını bilmek isteyen kişinin birincil kaynaklara ulaşması için bir kere İngilizce bilmesi gerekir. Literatüre ulaşmak için, uluslararası ajanslarda çalışmak için, medya şirketlerinde rahat çalışabilmek için, mesleğin yenilen, yenilenen boyutlarını takip edebilmek için muhakkak İngilizce bilmeleri gerekir.
Yani nitekim zaten on ikinci sınıfta da dediğimiz gibi yabancı dil dersini öğrencilerimiz almakta. Ee, Kübra Hocam, meslek liseleri altında e, alanın devamında belirli dallar okutuluyor halkla ilişkiler alanında. Her okul aynı dalı seçmiyor. Peki bizim okulumuzda hangi dal mevcut? Biz halkla ilişkiler alanı olarak e, tercih ettik alt dalımızı. Bunun haricinde neler olabilir diğer meslek liselerinde? Halk, halkla ilişkiler, müşteri temsilciliği, kamuoyu araştırmacılığı, organizasyon sorumlusu, fuar organizasyon sorumlusu gibi dallara ayrılıyor. Bizim tercihimiz halkla ilişkiler alanından yana oldu. Okulumuz bünyesinde de bu, bu dal adı altında derslerimizi vermekteyiz. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim. Bu seneye kadar alanımız halkla ilişkiler ve organizasyon ismiyle anılıyordu. Artık bu seneden itibaren halkla ilişkiler alanı olarak devam edeceğiz. Ee, bununla ilgili görüşlerinizi belirtmek ister misiniz Kübra Hocam?
Evet, e, aslında halkla ilişkiler alanı olarak ismin değişmesi biraz bu meslekte çalışan insanlara hareket kabiliyeti kazandırdı. E, daha spesifik bir isimle e, o alana yaklaşmaktansa başlığı geniş tutarak faaliyet alanını, yelpazesini genişletmek tabii ki bizim de daha çok hoşumuza gitti Sevcan Hocam. Bir de ben eminim ki öğrencilerimiz hangi e, ön lisans ve lisans programlarına yerleşeceklerini merak ediyorlar. Ben e, ön lisans programlarından bahsetmek isterim. E, not, not aldım sizler için kaçırmamak adına herhangi bir alanı. Bunları sırayla ifade edeceğim. Yerleşebileceğiniz iki yıllık üniversite programları, basın ve yayın teknolojileri, basın ve yayıncılık, çağrı merkezi hizmetleri, fotoğrafçılık ve kameramanlık, görsel iletişim, halkla ilişkiler ve tanıtım, marka iletişimi, medya ve iletişim, radyo ve televizyon programcılığı, radyo ve televizyon teknolojisi, reklamcılık. Bunlar şu anda Bakanlığı, M E G E B'de, bakanlığın sitesinde yayınlanan programlar. Sevcan Hocam, siz de dilerseniz lisans programlarından bahsedin. dört yıllık fakültelerden.
Tabii ki Kübra Hocam. E, alanımıza dair lisans öğretim programlarından bahsedeyim size. Basın teknolojileri, rekreasyon yönetimi, seyahat işletmeciliği ve turizm rehberliği, turizm işletmeciliği, halkla ilişkiler ve reklamcılık. Ancak şunu belirtmek isterim Kübra Hocam.
Her fakülte halkla ilişkiler alanını farklı isimde kabul etmiş olabilir. Ama bu asla içeriğin değiştiği anlamına gelmiyor. Bunlar neler? Halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve organizasyon, halkla ilişkiler ve reklamcılık olarak kendileri hangi ismi dilerse o ismi bünyelerine alabiliyorlar. Ve bu saydığım e, öğretim programlarının hepsinin içeriği iletişimden oluşmakta. Bunu da söylemekte fayda var.
Hı hı. Sevcan Hocam, dilerseniz öğrencilerimize son olarak faaliyetlerimizden bahsedelim. Biliyorsunuz okulumuzda üç farklı alan var. Grafik ve fotoğraf, çocuk gelişimi ve halkla ilişkiler. Bu üç alanın her biri çok etkin ve aktif olarak faaliyetler düzenliyorlar, organizasyonlar yapıyorlar, bir takım etkinliklerin içindeler ve okulumuz bu anlamda çok hareketli gerçekten. İster misiniz alanımız öğrencilerinin yaptığı faaliyetlerden bahsetmek?
Çok isterim. Ee, biz bu faaliyetleri gerçekleştirerek öğrencilerimizle birlikte hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz. Ee, bunu da düşünerek hareket etmesini isterim tercih edecek öğrencilerin. Mesela neler yapıyoruz? Bunlardan bahsetmek isterim size. Tiyatro senaryo, senaryoları yazılıyor ve bunlar sergileniyor. E, fuar organizasyonları yapılıyor. Bunlar atölyemizde örnekleri canlandırılıyor. Atölyemizde çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Defileler düzenliyoruz. Her yıl öğrenci günlerimiz oluyor Kübra Hocam, biliyorsunuz. Bu öğrenci günlerinde defilelerimizi konferans salonumuzda sergiliyoruz. Aynı zamanda ders kapsamında sosyal sorumluluk faaliyetleri yürütüyoruz. E, reklam dersi kapsamında reklam filmleri çekiliyor ve bunların gösterimleri gerçekleşiyor. Aynı zamanda yaptığımız etkinliklerle alanlar arası etkileşimi de sağlıyoruz. Diğer alanlarla ortak yaptığımız etkinlikler de oluyor. Ee, biz bunları yaparken çok eğleniyoruz Kübra Hocam. Tercih edecek öğrencilerimizin de eğleneceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, Sevcan Hocam, umuyorum bu anlatımlarımız e, bu alanı merak eden öğrencilerimiz için faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Ee, herkese iyi günler diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.